Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bugün sizlerle beraber ne çekiyoruz? Toca Life World. Evet arkadaşlar, hatırladım. <clears throat> ee, siz yokken ben hediyelere bakıyordum arkadaşlar. <clears throat> Bu arada yeni hediye gelmiş, şöyle bir şey. Bakın arkadaşlar. Şöyle üstüme giyeyim. Şöyle bir şey var. Çantası var. <clears throat> Hatta benim bir tane arkadaşım var. Dur onu da getireyim. Şurada gördüğünüz gibi bu arkadaşım. O da şey. <clears throat> O da böyle yeni kıyafetler aldı. Bu arada arkadaşlar bugün erkek arkadaşımı çağıracağım. Şimdi telefonla arayayım. O beni arıyor. <clears throat> Alo. Geliyorsun değil mi? Yoldasın. Tamam. Tamam, bekliyorum. Görüşürüz. Bay bay. <clears throat> Şey yoldaymış. Evet arkadaşlar. O zaman montumu giyeyim ben. Şöyle. Oh. <clears throat> Şey mi şey e, bunları da takayım. Şöyle. Bunları şöyle koyayım. Evet arkadaşlar, ben şimdi e, köpeğimi götürmeyeceğim. Orada atıştırmalık bir şeyler yok yok. Zaten hemen geleceğim. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi e, e, erkek arkadaşımı bekliyorum. Biraz salona geçeceğim. Gel bakalım küçük köpüş. Yani salona derken yani. <clears throat> E, bu arada arkadaşlar galiba siz bilmiyorsunuz, ben bu evi değiştirdim. Şöyle içeyim. Yanlış şey koydum. Şimdi özel tarifim. İlk bundan koyuyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Sonra içine <clears throat> süt koyuyoruz. Ardından bu çaydan koyuyoruz. Ve ben böyle içmeyi çok seviyorum. Çok güzel oluyor. Böyle bir şey var arkadaşlar. Görmeniz lazım. Ee, şeyden vardır. Ben bir ara bakıyordum dışarılara. Ding dong. Ha, geldi herhalde, bakayım. Allah Allah, burada yok. Allah Allah. Burada da yok. En büyük yerindedir kesin. Ha, şurada tam. Ha, geldim. <laughs> Biraz geç geldim. Hı. Merhaba. Merhaba. Gel hadi gidelim. Çantamı taşıyabilir misin? Tamam. E, şimdi evet arkadaşlar ben gideceğim. E, evet. E, orayı şey oraya da götürelim. Götür istersen. Tamam. Hadi gidelim. <clears throat> Evet arkadaşlar, eğer ses gelirse çok özür dileriz. Şimdi hediye gelmiş bana. E, videoda video öncesi bana söylemişlerdi. Hemen gidiyoruz. Evet.
Evet, şimdi gidiyoruz. Sonra <clears throat> dönüşte ben e, kıyafetçiye gideceğim arkadaşlar. Erkek arkadaşıma kıyafet alacağız. Şöyle şuraya koyayım. Evet arkadaşlar, geldik. Bu arada bu değişmiş. E, ben bir sürü şey aldım için böyle. Arkadaşlar yani <clears throat> siz bilmiyorsunuz. Ben bir gün oyuna girdim. Bakınıyordum şuraya. Bakın şuraya. Bakınıyordum. Bir de ne göreyim, böyle bir şey var. Bir de şöyle bir küçük şapka var. Onu şöyle düşmesin. Bir dakika, şunu çıkartayım. Hayır, ölecek. Hemen koyalım tekrar. Bakalım ne alabilirim. Bu şey <clears throat> neyse. Evet arkadaşlar, ben buraya ne için geldim? Bunun için geldim. Alalım. Bir tane geldi. <gasps> İki tane. <clears throat> Gördün mü? Bir dakika. <clears throat> Evet arkadaşlar. Şimdi açıyoruz. Ben bu arada siz bilmiyorsunuz. Ben açarken e, hep gözümü kapatırım çünkü çok merak ederim. Evet, açıyorum. Ne çıktı? Bu da ne? Bu ne? Oha, kıyafet. Oha, ne kadar güzel. Diğerine de bakıyoruz. Oha, bu ne? Bu ne? Arkadaşlar bu erkek mi kız mı? E bunu yorumlara yazın. <clears throat> Sen de giy bakayım. Kız gibi görünüyor ama gözlüğü falan da var. Çok güzelmiş. Şu kıyafeti alırım ama ben. Çok güzel duruyor. Tamam. <clears throat> Şunu şöyle koyalım. Şuraya. Bir de şunu almak istiyorum. Çok güzel bu. Tamam. Ay, bunu neyle götüreceğiz? Şöyle şunu şöyle yapalım. Hı. Hadi gidelim. Tamam. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi <clears throat> ee, şey yapacağız. Oraya gireceğiz.
Evet arkadaşlar. Ee, kaç haftadır video çekemiyorum arkadaşlar. Ee, otuz abone olduk ama e, yüzümü gösteremedim <clears throat> arkadaşlar. E, o yüzden e, yüz abonede yüzümü göstermeyi düşünüyorum. Allah şey tabletimi düştü. Neyse boş ver. <clears throat> yüz abonede yüzümü göstermeyi düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar benim arkadaşım kasiyer. Bu arkadaşım. Hadi gidelim. Oha burada ne var böyle? Oha bir sürü kıyafet getirmişim ben buraya. Evet arkadaşlar şimdi erkek arkadaşıma şey seçeceğim. Şunu şöyle koyabiliriz. Dur. Hı, seç sen. <clears throat> Tamam. Hı hı. Bir tane pijama alacağım. Şu iki kıyafeti de alayım. Ben şimdi bunları kabinde deneyeceğim. Hı, güzel. Bu da güzel. Pijama. Güzel. Ama şunu bırak. Tamam. Bu ikisini alıyoruz. Allah. Bu ikisini alıyoruz o zaman. Tamam. <clears throat> Evet arkadaşlar şimdi eve gidiyoruz. Sonra e, evde videoyu kapatacağım. Herhalde bizimkiler de uyanmıştır. Ses gelirse çok özür dilerim arkadaşlar. <clears throat> Bir dakika. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şey ee, arkadaşlar size şey diyeceğim. Bu arada ee, benim doğumuma tam, tam bir hafta kaldı. Yani diğer hafta şey ço- çocuğum olacak. Evet geldik. Arkadaşlar bu arada size şunu da göstermek istiyorum. Çok merak ettiyseniz diye. Şunu giyeceğim. Oha ne kadar güzel. Bir dakika sen de nasıl oluyor?
Sen de daha iyi ol. Evet arkadaşlar, bu arada siz bilmiyorsunuz. Tabii ki de bilmezsiniz. Çünkü siz beni tanımıyorsunuz. Yani tanıyorsunuzdur ama ben normalde dokuz yaşındayım. Ee, Haziran'ın on ikisinde, yani hafta sonu günü, pazar günü doğum günüm olacak arkadaşlar. Ee, doğum günüm olacak. O zaman on yaşıma gireceğim. Belki biraz boyum uzar. Şimdi arkadaşlar size şunu demek istiyorum. Yani şimdi kardeşimi kaldıracağım. Ee, bir de <clears throat> kahvaltı edelim sizle beraber. Ne oldu be? Direkt kalktınız. Ee, bir şey olmadı. Ben yemek hazırlayacağım. Yemek sözünü duyunca direkt kalktı. Kalktılar arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ne oldu ki? Şimdi ne dedim ben? Ay, şunu giyeceğim bugünlük. Yeni aldığım kıyafeti giyeceğim. Annemle babam da görsün. Hı hı. Bunu da şöyle koyayım. Anne baba bakın benim yeni kıyafetim. Hmm, güzelmiş kızım. Güzelmiş. Ben hemen kıyafetlerimi giyip geliyorum. Bim bim. Bunu giyeceğim. Bim bim bim. Anne ben e, istediğim bir yemeği yiyebilir miyim? Tabii. Bir de şöyle üstümüz değişmiş. Sen değiştir. Arkadaşlar bu arada size bir haberim var. Ee, siz abone olup like atarsanız bugün <clears throat> bugün şey de gelecek. Doors. Evet, ben şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Ben bir tane siz şey ben hazırlayacağım size bugün yemeği. <laughs> Ben bugün arkadaşlar şunu tabağa alacağım ve kardeşime bir tane gevrek koyacağım. Çünkü kardeşim normalde gevrek yiyor. Evet, şöyle yumurta yapacağım bize. Tava, heh, tava burada. Çayı da yapayım. Annem sever. Şöyle altını yakalım. Benimkisi arkadaşlar çok pişmemiş. Ben patlatmalı seviyorum. Allah.
Evet, şunları da koyayım. Allah. Neyse, bu benim bardağım zaten. Bu annem. Bu babamın. Bu da kardeşim. Arkadaşlar normalde benim kardeşim yok ama. <clears throat> Yani video kardeşim. Evet arkadaşlar. Anne baba hadi gelin. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi hemen şöyle koyalım. Evet arkadaşlar <clears throat> kahvaltımızı da yaptık. Şimdi ailecek bir kapanış yapalım. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.